Merhaba arkadaşlar. Tos, kanalımız Tosbi'ye bir görüşürüz dedikten sonra e, konumuza başlayabiliriz. Bu etkinliğimizde bir tane üçgenimiz var. Fark ettiyseniz üçgenin bazı kısımları çizgilerle, yani bazı çizgi, çizgilere ayrılmış, silinmiş bazı yerleri. Bu ayrı ayrı kısımlar benim birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı hareketlerimi oluşturuyor. Başlangıç noktamız birinci başlangıç noktamızda elimizi bu şekilde yaparken ikiyi yapıyoruz. Çünkü birinci etkin, birinci başlangıç noktamız ve birinci etkinliğimiz. Hadi deneyelim. Ben tam anlatamadım. Yaparken anlarsınız. Buradan elim buradan geçerken bu hareket yapıyorum. Elim buradan geçerken beş hareketini yapıyorum. Elim buradan geçerken yumruk yapıyorum. Elim buradan geçerken bu şekilde okey işareti yapıyorum. Elim beşinci etkinlikten geçerken dört işareti yapıyorum. Elim altıncı etkinlikten geçerken de telefon işareti yapıyorum.
Hadi başlayalım.
Evet. Hadi hızlıca bir yapalım. Tekrar tekrar anlarız zaten olayın ne, ne olduğunu. Bence çok eğlenceli bir etkinlik.